Yine yalnızım bu soğuk gecede. Verdin sözleri, hepsi boş hece. Neden hala bekliyorum ki seni? Neden bittin birdenbire? Annem soruyor ne oldu yine? Söyleyemem yine aynı hüsran. Aşkı s*keyim, alıştım artık yalan söylemeye. Kimse tamir edemez bu enkazı, ben yaptım kendim. Aşka inanmak hataydı, benim tek kusurum bu işte. Güven dediğin neydi? Sırtımdan vurdun yine. Hepsi yandı anladım ama geç kaldım işte. Geç kaldım. Motor belamda dolaşıyor, yalanların eskimiş. Yıktın beni ama kalktım, yerimde yoktum ki zaten. Aşk diye bir şey yok. Öğrendim artık, yakıyorum anıları, dumanı yetiyor başıma. Ölüm gibi hissetmiyorum ama ölü gibi yaşıyorum. Savaştım ama yoruldum artık, bitti bu dövüş. Sabah olur mu bilmem ama umurumda da değil artık. Söylesem ne değişir, kanıyorum ama alıştım artık. Aynaya baktım, tanıyamadım kendimi ama bu his yokluğu öldürüyor ama en azından gerçek. Gelmişsin affet diyorsun, hala aynı oyun. Siktir git artık, bitirdin beni, yeter bu zor balon. Film melek dediğin şey yokmuş, anladım sonunda. O masum gözlerin arkasında ne olduğunu gördüm işte. Yüzüme söyledim, bittin nefretle. Ben de diyorum sadece aşkı s*keyim, gerçek bu ne? Aşkı s*keyim, sebebim binlerce. Yine yalnızım bu soğuk gecede. Verdin sözleri, hepsi boş hece. Neden hala bekliyorum ki seni? Neden bittim birdenbire? Annem soruyor ne oldu yine? Söyleyemem yine aynı hüsran. Aşkı s*keyim, alıştım artık yalan söylemeye.
Aşkı
Yine yalnızım bu soğuk gecede. Verdin sözleri, hepsi boş hece. Neden hala bekliyorum ki seni? Neden bittim birdenbire? Annem soruyor ne oldu ne? Söyleyemem yine aynı hüsran. Aşkı s*keyim, alıştım artık yalan söyleme. Yeah. Kimse tamir edemez. Aşkı s*keyim, alıştım artık yalan söyleme.